Merhaba arkadaşlar, Çiçek ve Sukulent Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ee, şöyle arkadaşlar, aldıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle biraz değişik bir türler aldım. Şöyle şuradan başlayalım. Şöyle arkadaşlar, bir karides var elimde. Şöyle yüz T L. Şu şekilde güzel dolgun bir karides. Şurada yaprak güzellerim var arkadaşlar. Şöyle şu şekilde şöyle tek tek göstereyim. Bunların tanesi yetmiş beş lira. Şöyle gayet güzel canlılar. Şu şekilde. Şurada bir benekli yaprak güzelim var. Bu da çok güzel. Şöyle şurada da bir tane var. Yani tanesi yetmiş beş liradan veriyorum arkadaşlar bunları. Şuradan başlayalım. Şöyle kızlar çiçeğim var. Şu şekilde. Tanesini iki yüz elliden veriyorum arkadaşlar bunu. Şöyle fide olarak iki yüz elli T L Kızılay çiçeği. Şöyle şuraya koyalım. Şöyle bir tane daha var elimde. iki yüz elli T L. Şöyle şurada dikenler tacım var. Büyük ihtimalle pembe olması lazım bunun. Şu an rengi yok ama pembe açması lazım. Şurada bir begonyam var arkadaşlar. Çilli begonyam. Bu da yüz lira. Şöyle hem tek tek göstereyim hem de sizlere fiyatlarını söyleyeyim. Şöyle bir sarı Tayland dikenler tacım var. yüz lira. Şu şekilde. Şurada yine aynı beyaz dikenler tacım var. Gayet güzel, dolgun bir dikenler tacı, güzel. Bu da yüz lira. Şurada var yine beyaz. Şöyle göstereyim. Bu da yüz lira. Yani dikenler tacım arkadaşlar yüz lira. Şöyle şuraya koyayım. Şurada bir begonyam var. Çok güzel. Gayet yağlı bir yaprağı var. Bu da yüz lira. Şöyle gayet boylu bir begonyam var. Şurada telgraf çiçeklerim var arkadaşlar. Bunlar da tanesi yüz lira. Şöyle göstereyim. Gayet güzel canlılar. Şurada da bir tane var. Şöyle göstermek istiyorum size de. Şurada yine yaprak güzelim var. Aynı şekilde bu renk de var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle gösterdiklerimi ayırayım kenara. Siz de daha rahat görürsünüz. Şurada bir pembe Tayland milli dikenler tacım var. Aynı şekilde yüz lira. Bu şekilde satışım vardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle göstermek istiyorum. Bu türüm de yüz lira arkadaşlar. Şu an aklıma gelmedi ismi. <laughs> Şöyle çok güzel bir tür bu da.
Şurada bir dikenler tacım var. Yine aynı şekilde yüz lira. Şöyle aldıklarımı şu kenara koyayım. Bu da gayet güzel bir dolgun. Dikenler tacım. yüz lira. Şurada bir Verigate telgraf türüm var. Bakın çok güzel. Bu da yüz lira. Şurada yine begonyam var. Bu da çok güzel. Çok beğenerek aldım bunu da. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle şuraya koyalım. Burada yine aynı şekilde çilli begonyam var. Çilli begonyam iki tane var arkadaşlar elimde. Şöyle şu ikisi. Şu şekilde. Şunu da şuraya koyalım. Burada da yine yağlı yaprak begonyam var. yüz lira. Bu şekilde. Şöyle aynı şekilde yüz lira. Sarı bir dikenler tacım var. Bu da yüz lira. Şöyle. Yani yaklaşık elimde on on iki tane olması lazım bu dikenler tacından. Şöyle göstereyim ben size tek tek. Şurada bir iri yapraklı var. Bu da çok güzel. yüz lira. Şöyle şurada cam güzelleri var arkadaşlar. İki tane. Şu şekilde. Şöyle iki tanesini dün yolladım. Kırıkkale'ye gitti. Yani bugün yolladım daha doğrusu. Şöyle iki tane katlı cam güzelim elimde mevcut. Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim. Şöyle katlı bir cam güzeli. Şurada bir katsız cam güzelim kaldı arkadaşlar. Pembe. Bu da iki yüz T L. Şunlar iki yüz elli. Şu katlı olanlar. Bu iki yüz lira. Şurada bir kırmızı cam güzelim var. Şöyle göstermek istiyorum. Bu yabancı bir tür. Bilginiz olsun. Bu da iki yüz lira. Şöyle koymak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar aldıklarım bunlar. Eğer almak isterseniz dönüş yapabilirsiniz. Numaramı yazacağım ben. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar aldıklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenirseniz de çok mutlu olurum. Şimdilik videomun sonuna geldim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.